İyi talebe olmak için Allah'tan feyiz iste. Bu dediğim şeylerin hepsi feyizle olur. Feyiz, feyiz, feyiz. İda, iradeyle olmuyor bu işler. İradeyle olmuyor. Feyiz, feyiz ilahi. Sabah oturacaksın, bir bacak, bir bakacaksın ki öğlen ezanı okunuyor. Bir bakacaksın ki ikindi okunuyor. Bir bakacaksın ki akşam olmuş. Saate bakmayla olmuyor bu işler. Feyz ilahi gelecek. Feyiz gelecek. Onun için Hulusi Bey şöyle yaptı. Varidat olacak. Parmağını da böyle etti. Sağ tarafına böyle etti. Varidat olacak. Allah'tan feyiz talep edelim. Allah'ım sen bizi feyzine müstağrak kıl. Feyiz talep edelim, feyiz. Hakikat-ı cazibelerin cezbinden, lütfundan dilenelim, isteyelim. Öyle ağa paşa Allah'ım beni bu şu et, Allah'ım beni bu et. O, bizim defterde yazılı değil. Nihat Bozdoğan, hocam Risale'yi okuyup anlamak bütün şeriatı öğrenmeye yetiyor mu? Hayır. Risale-i Nur'u iyi okuyup talebe olmak, Risale-i Nur talebesi olmaktır. Fakih olmak değildir. Müfessir olmak değildir. Muhaddis olmak değildir. Bunlar ayrı mesleklerdir. Nur talebeliği de ayrı bir, şey, ayrı bir şeydir. Nur talebeliğinin içinde de Aczmendi ayrı bir şey oldu. Gariplikler dünyası. Hele bakalım bundan sonra ne olur? Gariplikler dünyası. İhtiyarla olmuyor bu işler. Feyizle oluyor. Feyizle oluyor.